Balat Merkez Şekercisi, şekerci dükkanı olarak yaklaşık 145 yıllık bir tarihe sahip. Binanın tarihi 700-750 yıllık. Bizans'ın işte daha önce at ahırları olarak kullandığı bir bölgeden bahsediyoruz. İstanbul kapı kapı biliyorsunuz, eski yaşam merkezlerinde kapılardan girilmiş şehirlere. Buranın adı da Balat Kapı. İstanbul'da da Silivri Kapı, Topkapı, Edirne Kapı, Mevlana Kapı, işte Yeni Kapı, Kum Kapı, Belgrad Kapı, bir sürü kapı var. O kapılardan biri de bizim Balat Merkez Şekercisi'nin az önce bulunduğu Balat Kapı. Balat Kapı'nın özelliği ne? Farklı bir coğrafyadan İstanbul'a geliyorsanız, atınızla geliyorsanız geminizle ineceğiniz yer Balat Kapı. Giriş yapabileceksiniz şehre. Yani Bizans döneminde. Dolayısıyla da bu bizim Leblebiciler Sokağı'nın içerisindeki binaların birçoğu geçmiş tarihte at ahırı olarak kullanılmış. Daha sonra İstanbul gerçek sahiplerine kavuştuğu zaman, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdesine nail olduğunda Sultan Mehmet Han burayı fethettiğinde burada o zaman tabii işte Hristiyanlar var. Daha sonra Müslümanlar Osmanlı tebaası yerleşiyor ve akabinde de Kanuni zamanında da Seferat Yahudileri İspanya'dan, yani Yahudilerin bir özelliği var. Bütün her yerden sürgün yiyorlar. Yani yaptıkları böyle huzursuzluklardan dolayı yani. O İspanya sürgününde bizim tabii Osmanlı'nın yani aleme nizam verme mefkuresi olduğu için yaradılanı seviyorlar yaradandan ötürü. Onlara da kucak açıyorlar yani. Gelin diyorlar, hadi siz de buraya yerleştirelim. Yardım ediyorlar. İspanya'dan kadırgalarla onları getiriyorlar. Buraya yerleştiriyorlar. Daha sonra burada bir Yahudi yerleşkesi de başlıyor. Tarihler içerisinde zamanla şeker çarşı haline geliyor. Bir şekercilik başlıyor burada. Balat Merkez Şekercisi de 1879 yılında bir kuruluş atfedilerek geliyor. Biz Balat Merkez Şekercisi'nin son 7 yılında işletmeyi devam ettiriyoruz. Niçin devam ettiriyoruz? Aslında bizim kendi millet kodlarımıza, kendi inanç kodlarımıza layık, uygun hareket edebilmek manasında başlattığımız ve devam ettirdiğimiz bir işletme. Akidenin çünkü bir kültürü var. Yani bizim Türk milletinin geleneğinde olan bir tatlıdır bu. İsmi neden akide? Akitleşmekten, yani anlaşmadan ileri geliyor. Geçmiş zaman diliminde Osmanlı döneminde Yeniçeri Ocağı padişah değişikliklerinde padişaha aidiyetlerini bildirmek adına, yani silahlı kuvvetler, devletin başındaki padişahın bir değişikliği var. Ona aidiyetlerini bildirmek adına Yeniçeri Ocağı'nda Yeniçeri başının refakatinde şeker dökerlermiş ve bu şekeri padişaha getirirlermiş. Yani biz size güveniyoruz, Biz sizi tanıyoruz manasında bir ecdadın her işinde bir mana var. Yani hiçbir şey boş değil yani. Dolayısıyla da o manaya uygun bir şekerleme çeşidi. Bu veriliyor. Padişah kabul ettiğinde Yeniçeri Ocağı ile bir sorun olmadığı anlamı taşıyor. Dolayısıyla da devletin başı ve devletin silahlı kuvvetlerinden olan Yeniçerilerle ilgili bir sorun olmadan devam ediliyor. Daha sonra bu bizim millet tarihimizde kız istemelerde, herhangi birisi yeni bir iş kurduğunda götürülüyor, veriliyor, ziyaretlerde. Devletin resmi şekeri de diyebiliriz aslında. Yani ben bu vesileyle de bütün bizim devlet kademelerimizdeki bürokrasimizin ve bürokratlarımızın bu konuda biraz hassas olmasını istiyorum. Eğer bir ülkeye ya da bir bölgeye bir ziyarete gidiyorsanız bence çikolata falan değil. Yani bizim kültürümüze ait bir şeyi götürün. Akide şekerinin manası anlaşma şekeri, güven şekeridir. Bu manaya uygun hareket edildiğinde çok da hoş bir başlangıç devam eder. Yani o ziyarette akitleşmeye geldik, sizinle güveniyoruz, sizinle anlaşmaya geldik. Birbirimize güvenebiliriz manasında bir başlangıç olur görüşmeden önce. Bunu da bir anekdot olarak eklemiş olalım. Ya esnaf kültürü tabii bizim kaybettiğimiz bir gelenek. Aslında biz buna ahilik diyelim. Biz de ortağım Mahmut Saklı'yla zaten bunu gerçekleştirmek için bu kültürü yaşatmak istiyoruz biz. Kültürden kastımız sadece bir şeker, bir tatlı değil. Bize ait olan her şey var içinde yani. Yani bir devlet düşünün. Aleme nizam verme mefkuresi var. Her şeyin güzel olmasını, iyi olmasını istiyorsa o zaman bütün şubeleriyle, yani esnafıyla, işte çiftçisiyle, işte bürokratıyla, devlet kademeleriyle, her şeyle biz de ortamla esnaf tarafında ne yapabiliriz'e bakıyoruz. İşte bunu gerçekleştirmek için de örnek veriyorum, çok basittir ama biz hep şunu söylüyoruz. Bu kapıdan herkes gelebilir. Kasıtımız burada bizden şeker alması değil. O muhabbetin oluşması, yani o sıcaklığın, o samimiyetin. Çünkü bizim çok böyle uzağında kaldığımız şeyler artık bunlar yani. Nasıl uzağında kaldığımız? Tabii gelişime ben bir şey demiyorum, olmalı dünyanın gereği. Ama siz bir mahalle bakkalından gidip çocuğunuza bir 10 lira 5 lira siz evde olmadığınızda alabilir, verebilir bakkal ona. Ya da ekmeği yarın vereceğim dersiniz ama bir hipermarkette bu olmaz. Kasada <laughs> ödemek zorundasınız. İşte o yüzden küçük esnafın, yani ahiliğin devam etmesi gerekiyor. Yani bu bir bütün gibi düşünelim biz bunu. Yani tamamen biz madde üstüne kurgulu bir şey yaptığımızda çok ciddi yanılgıların içine düşebiliriz. Örnek veriyorum, biz burada mesela mahallemizin çocukları ya da bizi ziyarete gelen misafirlerimizin çocuklarına bazı kurallar veriyoruz mesela. Kural demeyelim de yani anlatıyoruz. İşte buraya geldiklerinde semtin çocukları şunu bilirler. Selamun aleyküm diyerek gelirler. Ve burada selam verdiklerine bir şeker alırlar bizden. Yerken de besmele çekmek gerektiğini biz onlara şekerle tatlı tatlı anlatırız.
Hayatınızın her anında besmele olsun. Çünkü hayatımızın her anında bizi yaradanı, her şeyi yaradanı bilmemiz gerekiyor. Bunu da işte dedim ya, o kültürün içinde hepsi var. Yani bir bütündür yani. Sadece kültür dediğimiz şey bina değildir ya da işte ne bileyim bir sanat eseri değildir yani. Antika değildir yani. O bizi biz yapan değerlerin ortaya çıkması manasında söylüyorum bunu da. Esnaf kültürü, yani ahilik diyelim, esnaf diyelim. Burada biz Leblebiciler Sokak'ta bu yönde çok gayret gösteriyoruz. Diğer esnaf arkadaşlarımız da. Balat'ın sakinleri de bunu yapıyor. Çok güzel bir şeydir bu. Yani İstanbul gibi bir metropolde Balat inci gibidir aslında. Yani sizi böyle bir huzur kaplar Balat'a geldiğinizde. Çünkü hiç kimsenin sınıfına, statüsüne, title'ına bakılmaz. İnsandır. Dolayısıyla da insan olarak gelen, insan olarak muameleyi görüyor zaten yani. Farklı bir mottosu olmuyor kafasında. Ama Balat'ın en güzel tarafı budur yani. Hani gerçekten şimdi modern zamanda diyelim, son zamanda böyle cicili bicili yerler. O elektriğin AVM'lerde alttan geçiyor, elektriği yiyor insanlar. Bir saat AVM'de gezdiğinde gün boyu Balat'ta gezse o kadar yorulmuyor Balat'ta mesela. Çünkü elektrik yiyor. Burada tamamen doğal. Çünkü insanın özünde ne var? Toprak var, su var, hava var yani. İşte sen havaya burada bakabiliyorsun. Dolayısıyla da Balat'ın bu manada iyi bir tarafı var. Sayın Belediye Başkanımıza da konuştuk mesela bu Balat Kapı ile ilgili. Sağ olsunlar, çok ilgilendiler. Bu Balat'a bir kapı, Balat Kapısı olacak. Çünkü Balat'ın çok tarihi bir şeyi var, serüveni var. Yani bütün inanışlarda var, insanlık tarihinde de var. Şimdi o projede olduğunda Balat'ımız daha farklı bir hale gelecek. Leblebiciler Sokak inşallah. Orijinal Balat yani. Çünkü yerli ve yabancı çok ziyaretçi çekiyor şu anda. Yani hep bir şey söylüyorum ben. Yani dünyanın kalbi Türkiye bence. Türkiye'nin kalbi de İstanbul'dur. İstanbul'un kalbi de Fatih'tir. Dolayısıyla da Fatih'in bu manada çok farklı bir imtiyazı var. 5 yıl önce Amerika'dan gelmiş Barbara Hanım mesela ilk ziyaretini buraya rehberi demiş, oraya gideceğiz. Bu çok güzel bir şey. Yani eğer ben devletim ve milletim adına bir yabancı misafirimizi ona bir şeyler bırakabiliyorsam, tekrar bizi ziyaret edebiliyorsa bu bir dönüşüm, geri dönüşümdür yani. Memnuniyettir. Bunun maddi tarafı çok önemli değil. Çünkü biz yıllarca işte dünyada farklı bir coğrafya, farklı bir millet olarak anıldık. Biz de esnafımız, ya bütün insanımız bunu böyle kodlayarak mantıklı, şuurlu bir şekilde yaparsa ülkemize, milletimize faydalı olabileceğimiz olaylar ortaya çıkar.